Evet arkadaşlar, yumurtamızı 3-4 dakika haşladık. Ondan sonra bu yumurtaya yavaşça vuruyoruz. Rafadan yumurtamıza yavaşça vuruyoruz. Evet arkadaşlar, yumurtamızın kabuğunu bu kadar soyuyoruz. Çok da değil. Ondan sonra birazcık tuzluyoruz. Ondan sonra bunun üstüne şöyle afiyetle yiyoruz. Evet arkadaşlar, yumurtam bitti. Son bir kaşık, bunu da ağzıma atıyorum. Evet arkadaşlar, yumurtamız bitti. Şimdi bunun içini iyice sıyıralım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tam şuralara şöyle göz çizelim. Arkadaşlar küçükken anneannem anneme böyle yaparmış. Annemler de yiyip böyle göz ve ağız çizerlermiş. Ben de onu merak ettim ve şu anda yapıyorum. Şöyle. Şöyle ağzı. Şöyle. Yanaklarına şöyle şöyle. Yanağına böyle. Kaş ekleyelim. Evet arkadaşlar, şöyle. Arkadaşlar iki tane, ben bir de bir tane daha yemiştim arkadaşlar böyle. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.